Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Siz nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, biz kalktık. Ben biraz ortalığı falan toparladım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün e, yemek vermiştik cumartesi günü dün yani e, kayınbabam için, kırkı için hani. E, dün çok güzel geçti arkadaşlar. Yemeklerim falan hepsi yendi. Tatlılarım da yendi. Hani hiçbir şey fazla kalmadı. E, dün de çok güzel çiçekler getirmiş bana. Ee, çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Şöyle gördüğünüz gibi şunu sonra çıkaracağım kabından. Sonra arkadaşlar e, çok güzel geçti. E, fazla bir şey çekemedim çünkü muhabbet ettik. Hani e, çok güzeldi. Sohbet, muhabbet çok güzeldi. Çocuklar hani kendi arasında oynadı, eğlendi. E, sadece ben sabah kalktım, bir Yiğit'in odasını toparladım. Akşam çünkü çok geç oldu. E, geç olunca odasını toplamadım. Hatta Yiğit o kadar yorulmuştu ki e, <laughs> daha ki e, herkes buradayken yatıp uyudu. E, o bizim yatakta yattı tabii ki de. Yatak odasına girdi, kendi uyudu. E, Yiğit öyle yapıyor. Hani uykusu geldiği zamanı alışmış çünkü erken yatmaya. O çok yoruldu çünkü arkadaşlar gerçekten de böyle güzel oluyor. Hani çocuklarla görüşüyor, kuzenlerinle görüşüyor. Hani oynuyor, ediyor. O güzel oluyor. Bağlantısı kopmuyor arkadaşlar. Ee, sürekli çünkü birbirimize gidip geldiğimiz için o güzel oluyor. Çünkü neden? Çocuklar birbiriyle vakit geçiriyor, oynuyorlar, kendilerini daha iyi tanıyorlar. Ee, Yiğit de büyüdükçe onlar daha iyi tanıyor. Bu sene daha çok algılıyor çünkü artık. Ee, kimin kim olduğunu biliyor. Hepsini kapıda karşıladı ve çok sevindi geldiklerine. Ee, dün çok güzel geçti. Ee, buradan da Allah kabul etsin diyorum. Ee, biz bunu e, yaptık, yemeğimizi verdik. Ee, artık e, Allah'a kalmış bir şey. Biz hani onun niyetine göre, babam için niyetine göre verdik. Ee, çok da güzel geçti gerçekten de. Bugün ne yapacağız? Bugün e, Yiğit'i oyun alanına götüreceğiz. Biliyorsunuz ki bayağıdır gitmiyor. Çünkü e, kaç hafta oldu bilmiyorum. iki hafta oldu herhalde, götüremedik çünkü. Hani gelen gidenden dolayı. O yüzden bugün dedik ki oraya gideceğiz. E, ben biraz daha şimdi mutfağımı falan toplayacağım. Çünkü bulaşıklarım biraz var. Tencerelerim falan tek kaldı. E, dün hep beraber toparladık. E, sadece tencerelerim kaldı dedim, onları birazdan hallederim. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra da e, hazırlanıp oyun alanına gideceğiz. Size oradan devam videomu çekeceğim tabii ki de oyun alanının. Bu videolarımın hepsinin arkasına arkadaşlar tatlılarım olacak. E, daha bir sürü e, tatlım var. E, biliyorsunuz ki e, dünkü videomun arkasına e, köstebek pastamı da e, sizlere paylaştım. Sonra e, daha bir sürü kurabiye tariflerim de var. Yemek tariflerim de var. Onları da daha ekleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu ara çok şeyler hazırladım. Hepsinin videolarını da çektim. Onları da hazırladım.
Onları da yaptım. Ee, sonrasında artık işte dediğim gibi arkadaşlar artık yavaş yavaş da e, evimi falan hallederim. Ondan sonra zaten annemlere gideceğim. Biliyorsunuz şurada bugün ayın on biri. Şurada on iki günüm kaldı. Yani yirmi üçünü saymazsak on gün diyelim biz. on günümüz kaldı. Ee, yani çantamı falan hazırlayacağım. Evi falan halledeceğim. Ondan sonra işte arkadaşlar hani yavaş yavaş artık e, kız kardeşimin nikahı da geliyor biliyorsunuz ki. E, oraya da hazırlık hani e, yapıyorum. Oraya da gideceğiz. Dün çocuklara şekerlerini, çikolatalarını da verdik. Çok sevindiler. E, çok mutlu oldular. Ben çok seviyorum böyle çocukları ufak şeylerle de sevindirmek tabii ki de. E, Yiğit'e <laughs> güzel çikolatalar falan geldi. E, o da çok mutlu oldu. E, bu çocuklar işte küçük bir şeyle mutlu etmek çok güzel bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar ben şimdi kahvaltımı falan hazırlayayım. Ondan sonra e, hazırlanıp oyun alanına gideceğiz. Size orada devam videomu, vlogumu çekeceğim. E, bütün videolarımızı beğenirseniz, e, abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hani destek için e, çok teşekkür ederiz şimdi destekleriniz için. Hani bir tek bir kanalımıza abone olup hani e, like'larsanız çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz şimdiden de. Allah razı olsun. E, ben şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra gene görüşelim arkadaşlar. Evet, şimdi un helvasının tarifine geçelim. Öncelikle ne yapıyorum? Bir buçuk su bardağı şekeri bir tencereye ilave ediyorum. Sonrasında üç su bardağı da süt. Ben sadece süt kullanıyorum. Şu şekil onu kaynamaya bırakacağım. Kaynarken de hemen öbür malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Onun altını da açalım. Hemen sütümüz, şerbetimiz kaynasın. Sonrasında da arkadaşlar burada yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir de bir çay bardağı da e, sıvı yağım var. Öncelikle onu eriteceğim altını açıp. Önce biraz erisin. Evet, şu şekil tereyağım eridikten sonra şöyle iki, iki bardak unum var. Benim bu su bardakları üç yüz milimlik arkadaşlar. Hemen unumu da ilave edeceğim. Şu şekilde yavaş yavaş kavuracağım. Un helvasını sürekli kavurmamız lazım arkadaşlar, karıştırıp, çünkü yoksa dibine tutar, yakarız. İkinci bardağımı da hemen ilave edeceğim. Şu şekilde güzelce de kavuracağım. Şöyle birbirine yedireyim. Bu arada şerbetimiz de kaynıyor. İyicene kendini bırakana kadar e, kavurmamız lazım. Yoksa dibine tutar arkadaşlar. E, yakmadan güzelce ne kavuralım.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kendini e, bırakıyor. Sürekli kavurma, karıştırmamız lazım. Şöyle kavurarak. Yoksa e, dibine tutar, yanar arkadaşlar. Şu şekil. Şerbetimize kaynadıktan sonra altını kapatalım. O yeterlidir. Tabi helvamızı kavururken e, altını kısık ayarda yapalım. Çünkü çok ayarını açarsanız e, yanma şekli olabilir. Şöyle rengi gelene kadar kavuralım. Evet, şu şekil gördüğünüz gibi hemen biraz kameramı indireyim, size göstereceğim. Rengi dönüyor. Şöyle e, fazla koyu olmasına gerek yok. Ben fazla koyu yapmıyorum. Şu şekil karamel rengini aldığı şekil. Kamerada belki açık rengi çıkabilir ama şu an birazcık koyulaştı iyicene. Kameralarda belki biraz e, şey durabilir arkadaşlar. Şu şekil ve ocağın altını biraz daha kısıyorum. Biri aldım çünkü şerbetini koyarken çok dikkat edelim arkadaşlar. Kendinizi yakmayın. Biliyorsunuz ki sıcak sıcak hemen e, birbiriyle hemen sıçrıyor. Maalesef de e, <laughs> helvalarda o şekil oluyor biliyorsunuz helvada. Hemen şöyle yavaş şimdi yavaş yavaş şöyle şerbetimizi ilave edelim. Şöyle kendimizi yakmadan dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş şöyle karıştırarak şöyle yavaş yavaş hepsini dökeceğiz. Ama dediğim gibi kendinizi yakmayın. Bu şekil görüyorsunuz. Kendinizi yakmadan görüyorsunuz çünkü çok sıçrıyor biliyorsunuz ki e, helvada öyle oluyor maalesef. Kendinizi yakmayın. Dikkat edin arkadaşlar. Helvayı yaparken, şerbetini dökerken özellikle. Şu şekil gördüğünüz gibi iyicene karıştıralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen yapılır. Çok kolay aslında arkadaşlar. Sadece kavurması biraz uzun sürüyor. Ee, yaklaşık bir yarım saat, bir saattir güzelce kısık ateşte yakmadan ben böyle yapıyorum. Hani hemen şöyle toparlayalım etrafını. Sonra da ağzını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Sonra da şekil verdiğim zaman da e, size göstereceğim. Ama şöyle böyle helvamız hazır. Gördüğünüz gibi e, mis gibi de oldu. Vallahi ellerimize sağlık diyelim. Değil mi? Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. Şu şekil.
Hemen şöyle gördüğünüz gibi helvam hazır arkadaşlar. Birazdan birazcık kendini çeksin. Ondan sonra beraber şekil verelim. Evet, helvalarım hazır arkadaşlar. Şu şekil yaptım gördüğünüz gibi. İsterseniz üzerini süsleyebilirsiniz. Ben şimdilik sade bıraktım. Şu şekil tabakla bir form verdim. Şimdi arkadaşlar Leos oyun alanına geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Şu araba var mı bir bakalım. Şöyle şurası Bremen'de arkadaşlar. Değil mi? Yiğit çok seviniyor. Yiğit çok mutlu. Evet, şimdi ailecek oyun yerine geldik. Değil mi Yiğit? Evet. Evet, şöyle eşyalarımızı dolaplara kilitledik. Şimdi içeri giriyoruz. Değil mi anneciğim? Evet, oyun yerine geldik. Kasaya doğru gidelim. Ondan sonra şöyle. Şimdi Yiğit ne yapıyor? Yiğit dondurma mı yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Ha? Ne istiyor? Hangisi? Hangi? Ama sen onu sevmiyorsun ki. Kasada da öde, şu tarafta da ödeyebilirmiş. Evet, Yiğit ne yapıyor şimdi? Yiğit ice yiyor. Değil mi? Yiğit'in her zamanki e, buraya geldiğim zaman ilk önce ne yapıyor? Dondurma yiyor. Değil mi oğlum? Evet. Evet. Arkadaşlar burası çok büyük. Leo e, çok büyük bir alan. Şöyle size kısaca şöyle çekeyim. Çok büyük bir yer. Şimdi Yiğit kaymaya gidecek. Şu şekil. Hı? Hı, babasının da yanına istiyormuş oynamak için arkadaşlar. Biraz çok sesli ama Yiğit babasıyla kayıyor. Şu şekil. Wow, değil mi anneciğim? Evet, anne de ne yapıyor? Sizi çekiyor. Evet, değil mi? Aferin benim oğluma. Hı? Şurada şöyle uzun büyükler için genellikle bir kayacak. Evet, Yiğit bu oyun alanını çok seviyor arkadaşlar. Genellikle de babasıyla oynamayı daha çok seviyor. Şu şekil şuralarda böyle çocuklar dağıtmış. Bugün çok kalabalık. Şöyle e, yukarı hep şöyle kayacak falan dolu. Değil mi anneciğim? Hı. Şöyle size göstereyim dedim oyun yerinde. E, Yiğit her zaman çok eğleniyor değil mi anneciğim? Evet, burası top böyle havuzu. Böyle ufak ufak havuz şeyleri var.
Evet, şöyle size göstereyim. Biz genellikle buraya her zaman geliyoruz arkadaşlar. Çünkü senelik kartımız var. Ve Yiğit e, eğleniyor ve çok seviyor burayı. Şöyle çünkü çok yani sevilmeyecek gibi de değil, değil mi anneciğim? Evet. Evet, şöyle şuradan Yiğit bir de her zaman her bütün oyuncaklara biniyor arkadaşlar. Şu şekil. Hepsine tek tek birer. Değil mi anneciğim? Evet. Babası çevirsin. Hep babası. <laughs> Evet, şöyle gördüğünüz gibi şimdi biz daha devam oynuyoruz arkadaşlar. Size inşallah her yere bölük bölük çekeceğim, göstereceğim inşallah. Onlar şimdi oynuyor. Ben de böyle çantayla başlarında bekliyorum. Atın bakayım. Evet. Aferin benim oğluma. <laughs> Hadi bir daha. Aa, evet, burası da arkadaşlar böyle top atma yeri. Yiğit şimdi ki oradan da mı istiyorsun? Dur, top. Nereye gitti? Ha, Yiğit burada. Evet, aferin benim oğluma. Şimdi top atıyor habire. Evet. <laughs> Sıkı bas oğlum. Sıkı bas, o zaman oluyor. Bak, hava kalmamış. Hava çıkmıyor. <laughs> Havası mı bitmiş? Ha. Değil mi? Evet arkadaşlar, burası böyle top atma yeri çocuklar için. Hadi annem sen de yapabilirsin. Aferin. Değil mi anneciğim? Hı, sen de atabilirsin. Evet, şurada yukarıda toplar duruyor. Şöyle şu şekil. Değil mi anneciğim? Yiğit çok seviniyor yukarı. Yiğit. Ne yapıyorsun? He? Ya. Ne yapıyorsun annem? Gel. Hadi gel. Evet. Ne yapmışlar? Hı? Evet, şimdi kayacakmış. Biz şu an çocuk bölümündeyiz arkadaşlar. O yüzden hani Yiğit kayacakmış. Yiğit dedi ki kayalım. E, çocuklar oynamak istedi. <laughs>
Ama boyları yok mu bana yaptırıyor.
He. Oo, aferin benim oğluma geldi. Küçüklerin kayacağında kayıyor. <clears throat> Aferin. Evet, şimdi Yiğit diyor ki ben de zıplayacakmışım ama olacak şimdi değil mi? Evet, hadi. Hop, hop. Evet arkadaşlar, Yiğit göstereyim size. Hı. Değil mi anneciğim? Aferin benim oğluma. Hı. Bize beraber evet böyle oynamaya. Burası çok büyük arkadaşlar. Şöyle iki kat yukarıda da var daha. Burası o kadar büyük bir yer ki e, Çok büyük bir alan yani, e, hani bisiklet, bisiklet var, kayacak var. Hani çok güzel bir yer gerçekten, çocukların oynayacağı, hani atlayacağı şekil. Hani vakit geçirip oynayacak şekildeler. Evet. Heh. Evet, şimdi sıra babasında. Şimdi Yiğit babasıyla zıplıyor. <laughs> Allah beni yordu. Bayağı bir zıpladık. Evet. Yiğit habire zıplatıyor. <laughs> Tabii Yiğit'in enerjisi bitmiyor haliyle. Aferin benim oğluma. <laughs> Süleyman'la babası, ay Yiğit'le babası pardon, tam tersi diyecektim. Yukarıdaki trampoline çıktılar. Çünkü Yiğit bir de yukarıdakine zıplamak istedi. Bugün burası komple çocuk dolu arkadaşlar, görse var ya çok dolu. Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit'le babası kayacak ama Yiğit'i bekliyor. Yiğit anca geliyor. Hadi gel. Gel. Gel anneciğim. Önce babasına kay diyor. <laughs> Hadi. Gel. Aferin. Evet, aferin benim oğluma. Evet, babandan hızlı geldin bak. <laughs> He, şimdi bir daha kayalım diyor. Evet, size şöyle şuradan aşağıya göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Biz şimdi yukarı tarafa çıktık. Şöyle uzaktan göstereyim. Bu da e, e, yılan böyle e, şeyi ama biz ona binmiyoruz. Biz şimdi yukarı doğru çıktık. Yukarıda hani şeylere geçecek Yiğit. Her yer dağılmış. Hanimiş Yiğit?
Ha burada saklanmış.
Ha.
Gelen var mı? Yok.
Hani Yiğit?
Ya nerede burada?
Yiğit yok. Her terledi değil mi? Evet, çok terledi. Çok yoruldu bugün. Değil mi anneciğim? Hanimiş Yiğit buradaymış. Evet, bugün Yiğit'in günü. Yiğit neye bindi? Nashorn. Evet. Yiğit şöyle hayvanların üstüne binmiş. Evet. Evet, şimdi kayıyorlar. Aferin baba oğul kayıyorlar. Bugün Yiğit'in günü.
Evet. Çok sesli burası. Belki sesim kısık geliyor olabilir. Koşun. Arkadaşlar bugünlük de ne yapıyoruz burada? Kapatacağız videomuzu. Çünkü oyun alanında çok oynadık, eğlendik. Bizi izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, bugün burada devam edeceğiz. Yiğit <laughs> devam oynayacak. Birkaç yerleri sizin için çektim. Onları da ekleyeceğim arkadaşlar inşallah. Ee, değil mi anneciğim? Evet, aferin. Biz burada devam oynayacağız. Ondan sonra da e, eve geçeceğiz. Fazla bir şey yapmayacağız bugün. Çünkü bugün pazar. Bugün artık dinlenmeye çekileceğiz arkadaşlar. Pazartesi günü gene görüşürüz inşallah. Yarın görüşmek üzereyle diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, abone olmayı unutmayın. Lütfen bir beğeni alırsak çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz.